Ee, bugün biliyorsunuz yeni güncelleme ile beraber offline pazar kurma sistemi geldi. Biz de elimizden geldiğince bunu tanıtmaya çalışacağız. Ee, şimdi birinci köyde ticaret yöneticisi diye bir yer var. Pazara git diyoruz. Eğer birinci köydeyseniz pazara git diyoruz. Onayla diyoruz ve bizi köye gönderiyor. Pazar olan köye. Ondan sonra burada herkesin pazarı artık burada. Ee, offline pazarı da burada. Oyundayken kurulan pazarı da burada. E, fakat şöyle bir şey var. Şu an düşük leveller bu pazarı kuramıyor. E, mesela benim on levellik çar kuramıyor bunu. Bu altmış bir levellik çara hediye gelmiş. Burada bazı N P C'ler de var. İşte simyacı, demirci, ticaret yöneticisi vesaire diye. Bizim pazarımız simyacının yanında olacak. Orada yine biz aynı itemlerimizi alsat yaparız. Burası olmadan önceki yerimiz belliydi. Yine simyacıya yakındık. Şimdi yine simyacının yanında kuracağız pazarımızı. Şimdi offline pazarı kurmak için e, burada kişisel premium dükkan var. Ona basıyoruz. Envanterimizin üstünde, simyanın altında. Kişisel premium dükkana her çara gelmedi bu. Yüksek levelli çarlara geldi. Belki on beş level üzeri herkese gelmiştir bilmiyorum ama benim on beş levellik çarıma gelmemiş. altmış bir levellik çara gelmiş. Şu an deneme amaçlı galiba. Sadece yüksek levellerde var. Sonra e, şeylerde olacak. Her çarda muhtemelen app'le satılacak. Burada kişisel premium dükkana tıklayacağız. Sonrasında e, zaten şey yapacak. Pazar kurma ekranı getirecek. Ya da burada kişisel premium'a tıklayıp şifre yazdıktan sonra e, paketle de aynı pazarı açabileceğiz. Bilginiz olsun. Bu, bu sistemde çar bilgisayarınız açık olmasa bile e, sizler pazarınız oyunda gözükecek. Bu sistem bence çoğu arkadaşın işine yarayacaktır. Çünkü herkesin bilgisayarı sürekli açık olamıyor. Evinde belki bilgisayar olmayanlar var. Bir yarım saat pazar, e, şey internet kafeye gidip pazar kurabileceklerdir. Bu şekilde piyasa biraz daha hareketlenebilir. Video izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi akşamlar.